Arkadaşlar bozun durumunu soruyorsunuz da gençler, bozo artık bitti. Yani gerçekten bitti. Artık vücut neyini alıyor. Ben de artık kendi haline bıraktım. Ama inşallah pazartesi elimde bir aşı olacak. Resflor diye bir iğne Şevki Hoca tavsiye etti. Aha. Bozum 3 gün dayanırsa inşallah bozuyu bari kaldıralım. Bozu günahtır. Yani düşünün, bugün hiç ne yemek yiyor ne bir şey. Tamamen artık bitik durumda. Artık vücut olmuyor yani, bitmiş. Anca 120 gün dayandı. İnşallah 2 gün 3 güne kadar ölmez, o iğneyi deneriz ya. Vallahi ben bozuyu oğlum gibi seviyorum gençler. Hayvanlar sizin için birer mal olabilir. Bazı insanlar için diyorum. Ama o bozu benim oğlum gibi gerçekten. Ve inşallah bir şey olmaz. 2 gün 3 gün dayanır bozu. Değil mi bozu? Sakın yine bozu bak. 100 gündür seninle bu mücadele içindeyiz. Hadi görüşürüz gençler.